Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Spotify'da takipçi kazanma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anda ekranda bir tane takipçimizin Spotify hesabı bulunmakta. Kendisi güzel bir şekilde şarkılar paylaşıyor ve sağlam bir profili olduğunu söyleyebilirim. Ben de sizlerle beraber bugün arkadaşlar Spotify'da takipçi kazanma yöntemlerinden bahsedeceğim. Takipçimizi sunucumuzdan seçtik arkadaşlar. Buraya kendisi link paylaşmış ve takipçi istediğini söylemiş. Biz de bugün takipçimizi seçtik ve ona bugün takipçi kazanacağız. Zaten kendisi inşallah görevleri yapıyorum bari falan yazmış. Takipçimizi bugün sevindirmeye çalışacağız. Bugün bu işlem için S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sizler de Spotify hesabınızın istatistiklerini arttırabiliyorsunuz. Bizler S M M nokta com nokta T R sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de oradan direkt olarak bu siteye ulaşabileceksiniz. İlk olarak arkadaşlar ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken asla Spotify ile alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani tamamen şifresiz bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi bizler de şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. İlk önce siparişimizi verelim. Tıkladığım kategori bölümüne buradan sipariş vereceğiz. Çünkü bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmetler olduğunu görebiliyorsunuz. İstediğiniz platformlarda sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Spotify kısmına geldim. Bakın takipçiler, dinlenmeler, kaydetmeler şeklinde burada üç farklı Spotify kısmı bulunmakta. Bunlardan seçim yapacağız arkadaşlar. Ben buradan Spotify takipçi kısmına tıklıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar burada servis bölümüne tıklayıp bir tane de servis seçmem gerekecek. Farklı farklı e, Spotify takipçi servisleri burada bulunmakta. Hem garantili hem normal bir şekilde bunlardan sipariş vereceğiz arkadaşlar. Zaten tek bir e, kısımda profil, playlist ve sanatçı gibi kısımlarda da sipariş verebiliyormuşuz. Ben şöyle bir tanesine tıkladım. Örnek linkleri bize vermiş ama bizim için gerek yok. Ben zaten biliyorum. Yapmamız gereken şey sadece Spotify linkimizi kopyalamak olacak. Link bölümüne yapıştırdığımız Spotify linkimiz yukarıda verilen örnek linkte uyuşması lazım arkadaşlar. Bakın zaten bizim de şu anda örnek linkimiz burada uyuştuğunu görebiliyorsunuz. Direkt olarak siparişimizi verebileceğiz. Ben mesela yüz tane takipçi, hatta yüz az oldu, bin tane takipçi sipariş vermek istiyorum. Yazdım buraya bin tane takipçiyi. Sipariş ver butonuna tıklıyorum ve şu anda siparişimi verdim arkadaşlar. Artık Spotify hesabıma bin tane takipçi gelecek ve hesabım oldukça gelişmiş olacak. Sizler arkadaşlar bu gibi sanatçı profilleriniz varsa aylık dinleyici de gönderebilirsiniz. E, şarkılarınıza dinlenme de gönderebilirsiniz. Playlistlerinize takipçiler de gönderebilirsiniz. Bunların hepsini S M M nokta com nokta T R sayesinde tek seferde direkt olarak hepsini halledebilirsiniz arkadaşlar. Verdiğiniz siparişi siparişin bölümünden kontrol edebiliyorsunuz. Herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Bu işlemi ücretli yapmak istiyorsanız bakiye ekle kısmından bakiye ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz ödeme yöntemleri kullanabilirsiniz ya da satış ortaklığı kısmından ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Buradaki verilen davet linkinizi kopyalayıp çevrenizdeki bütün insanlara ve arkadaşlarınıza attığınız takdirde ücretsiz bir şekilde para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Kazandığınız parayı çekip istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Profilimiz sanatçı profili olduğu için e, takipçi sayılarını kontrol edemiyoruz arkadaşlar ama onlar gelecektir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.
Era.